Merhaba bağlama dostları. Bugün İstanbul'da yaşayan Oğuz Altun'a özel olarak yaptırdığımız kısa sap bağlamayı paylaşmak istedim. Evet, bu bağlamanın hemen hemen hem ses olarak hem de görüntü olarak, daha doğrusu birebir <laughs> diyebiliriz. Bağlamanın aynısından bende de vardı. Zaten kendisi benden görüp aynısını yaptırmak istedi. Bağlamayı göstereceğim sizlere arkadaşlar. Nasıl bir bağlama olduğunu sizler de göreceksiniz. Öncelikle Oğuz Altun hocama, hoca diyorum çünkü kendisi İstanbul'da öğretmenlik yapıyor. Yanı sıra bağlamada çalmaya çalışıyor. Kendi çapında bir şeyler yaptığına da inanıyorum hocamızın. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz hocamıza. Güzel günlerde kullansın bu güzel bağlamasını. Tabii dikkatlice bakarsa, güzel korursa ömürlük bir bağlama eline geçmiş olur hocamın. Evet, bağlaması 37 santim boyunda, biraz küçük istedi. Çünkü Re tonunda çalmak istedi kendisi. Zaten şu anda Re akort sistemine ayarlı bağlama. 37 santim boyunda maun ağacından yapılmış yaprak bir gövdesi vardır bağlamanın. Kapak kısmı ladin ama tabii daha özel ve özenle seçilmiştir. Bu bağlamalarda üstten ses çıkış yeri yok arkadaşlar. Bunu bilerek yapmıyoruz. Çünkü usta tek ses çıkış yerinde sesi dengeleyebildiği için ikinciye gerek duymuyoruz. Arkada kapaklı ses çıkış yeri var. Sap ağacı da tekne ağacı gibi maun ağacından yapılmıştır. Akgürgen ağacından yapılmış klavye kenarında, sap kenarında daha doğrusu çıtalar var. Klavyesi de yine maun ağacından yapılmıştır. Şurada güzel bir bağlantısı var. Burgular da gül ağacından yapılmıştır. Dört dörtlük her şeyiyle nizami bir bağlamadır. Tekrar tekrar hocamıza hayırlı uğurlu olsun diyoruz bu güzel bağlaması.
Sizler de bu şekilde bağlama yaptırmak istiyorsanız videonun altında açıklama bölümünde irtibat numaralarımız var. Bizlere oradan ulaşabilirsiniz. Bağlamanın teknik özellik, resim, fiyat bilgisi için yine açıklama bölümüne bakabilirsiniz arkadaşlar.